Merhaba, ister forma girmek isteyen biri olun, ister boks, kickboks veya muay thai yapan biri. Bugün size atlama ipini antrenman programınıza eklemeniz için 6 nedenden bahsedeceğim. 1. Ucuzdur. Herhangi bir ipten veya kablodan rahatlıkla atlama ipi yapabilirsiniz. Veya bir spor mağazasına uğrayıp çok ucuza bir ip satın alabilirsiniz. 2. Taşınabilir. Çok az yer tuttuğundan istediğiniz yere götürebilirsiniz. Spor danışmanlığını yaptığım öğrencilerime eğer sık seyahat ediyorlarsa mutlaka atlama ipi programları veriyorum ve çok büyük verim alıyoruz bundan. 3. Çok iyi bir kardiyo çalışmasıdır. Kardiyo çalışmaları kalp damar sağlığınız açısından çok yararlıdır. Ayrıca yağ yakmak için en iyi çalışmalar kardiyo çalışmalarıdır. Şöyle söyleyeyim, bir dakika ip atlayarak tekniğinizin iyiliğine bağlı olarak 10 ila 20 kalori yakabilirsiniz. Bu da bir saatte yaklaşık 1200 kalori demek. Şöyle düşünün. Aynı süreyi koşarak harcarsanız, hafif tempo koşudan bahsediyorum, bunun ancak üçte birini harcayabilirsiniz. 4. Koordinasyonunuzu geliştirir. İp atlarken bileklerinizi çevirecek, omuzlarınızla vücudunuzu kontrol edecek, ayaklarınızla zıplayacaksınız ve beyniniz tüm bu işlemlere hızla karar verecek ve siz buna uyacaksınız. Hızlandıkça bu işlemleri daha hızlı bir şekilde yapacaksınız. Bu da el, bacak ve beyin arasındaki koordinasyonu arttırmaya, iletişime katkıda bulunacaktır. 5. Kondisyon geliştirir. Eğer daha önce ip atlamadıysanız ipi alın ve birkaç kez deneyin, nefes nefese kalacaksınız. Bu da sizin kondisyonunuza ne tür bir katkıda bulunacağınızın habercisi olacak. Düzenli ip atlayarak akciğer kapasitenizi birkaç katına çıkarabilirsiniz. 6. Vücudunuzu çok iyi çalıştırır. İp atlarken kalf kaslarını, bacak kaslarını, karın kaslarını, kalça kaslarını, omuz, kol, göğüs, sırt birçok kas grubunu aynı anda çalıştırırsınız. Bu kas grupları ile ilgili detaylı bir şema görmek isterseniz hemen videonun altında belirttiğim linke tıklayarak web sitemizi ziyaret edebilir, grafik olarak görebilirsiniz. Düzenli ip atlamaya başladığınızda bu yararları çabucak fark edeceksiniz. Hele de benim gibi koşu bandında kendinizi hamster gibi hissediyorsanız bir ip edinin, içinizdeki çocuğu çıkarmaya hazır olun ve hayatınıza hareket katın.